Bir zamanlar gelir, beni unutmak veya yok etmek isteyen gayretler belirebilir. Fikirlerimi inkar edenler ve beni lanetleyenler çıkabilir. Hatta bunlar benim en yakın bildiklerim ve inandıklarım arasından bile olabilir. Fakat ektiğimiz tohumlar o kadar özlü ve kuvvetlidir ki bu fikirler Hint'ten, Mısır'dan döner dolaşır, yine gelir, feyizli neticeleri kalpleri doldurur. Birinci Dünya Savaşı Türk İmparatorluğu için çok ağır geçmişti. Neredeyse bütün cephelerde alınan ağır mağlubiyetler devleti bitirmişti. Savaş yalnızca toprak kayıplarıyla değil, insan kaynağında yaşanan büyük kayıplarla da Osmanlı'yı tüketti. Türk İmparatorluğu bu savaşa yaklaşık 2.850.000 askerle katılmıştı. Ancak 4 yılın sonunda geriye yalnızca 560.000 asker kalmıştı. Bu rakamlar yaşanan felaketin ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor. İsmet Paşa hatıratında bu dramatik tabloyu şu sözlerle dile getirmişti. İmparatorluğun çöküşü içinde vazife yapmaya çırpınırken hesapsız şehitler ve felakete uğrayanlar arasında yaşayarak çıkmak gibi umulmadık bir olay başımdan geçti. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda İtilaf Devletleri Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'u tam 5 yıl boyunca çok ağır bir işgal altında ezdiler. Üstelik bu işgalin en ağır taraflarından birisi de Senegalli ve Hintli Müslüman askerlerin halifenin başkentinde yaptıkları rezaletlerdi. Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, peygamberin müjdelediği bu şehir artık yabancı güçlerin kontrolündeydi. Anadolu'ya geçmek isteyenler gitmek istedikleri bölgeye göre vize uygulamasına tabi tutuldu. O yıllarda Mustafa Kemal'in vize başvurusunu onaylayan İngiliz yüzbaşı işkenceci John Bennett yıllar sonra Atatürk'e vize vermesini şöyle anlatacaktı. Mustafa Kemal vize almaya çok kalabalık bir grupla geldi. Normalde 3-4 kişi yerine tam 35 kişi gitmek istiyorlardı. Durumu İngiliz Başkomiserliğine bildirdim. Padişah onlara güveniyor. Verin vizelerini dediler. Ben de imzalayıp verdim. Ancak fark ettiğim bir şey vardı. Vize isteyenlerin gözlerindeki heyecan. Zira onları tanımaya başlamıştım. En ileri gelen ve en zeki zabitler seçilmişti. Bu kadarının sadece bir müfettişlik için fazla olduğunu düşündüm. Ama sorumluluk bana ait değildi. O dönemde kimse milliyetçilerin bir ordu kurabileceğine inanmıyordu. İzmir'de henüz işgal edilmemişti. Fakat İzmir'in işgal haberi gelir gelmez harekete geçtiler. Biz bunun için 35 kişi için vize vermiştik ama sadece 19'u gidebildi. Çünkü diğerleri hazır değildi. Bu yıllarda yaşanan bir başka sahne Osmanlı için utanç vericiydi. Yunanistan Başbakanı Venizelos'un oğlu Sofokles Venizelos, Osman Gazi'nin türbesinde elini sandukaya koyarak zafer pozu vermiş, hatta rivayete göre sandukayı tıklatarak Biz geldik Osman, kalk da Bursa'yı kurtar demişti. İşte bu hakaret karşısında bir şeyler yapılmalıydı. İşte tam bu noktada Çanakkale'de yıldızı parlayan ve hiç savaş kaybetmemiş Mustafa Kemal öne çıktı ve Batı destekli Yunan ordusuna karşı savaşı kaybetmesi dahilinde bütün mesuliyet bana ait. Kaybedersek beni asın. Kurtuluş Savaşı'nın başlarında Ankara'ya yeni gelmiş ve yokluk içerisinde yaşayan Heyeti Temsiliye'nin üyeleri Ankara Müftüsü Börekçizade Rıfat Bey'in getirdiği parayla bir gün pirzola ve helva yiyebilmişti. Yemek sırasında Mustafa Kemal sigara içmek isteyen Alfred Rüstem Bey'e acele etmeyin çünkü helva da var diye takılınca Alfred Rüstem Bey alınarak sofrayı terk etti. Ancak morfin bağımlısı olan Rüstem Bey bu sözleri kendisine hakaret sayıp Mustafa Kemal'i düelloya davet etti ve silahını seçmesini söyledi. Mustafa Kemal de Alfred Rüstem Bey'den gelen bu isteği alaya alarak silah olarak süpürge sopasını seçerek meseleyi kapatmıştı. Türk milleti Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm doktrini sonucunda İstiklal Harbi'ne başladı. Atatürk'ün tek bir hedefi vardı, o da tam bağımsızlıktı. Yani vatan toprakları işgalden kurtarılmalı ve kapitülasyonlar kaldırılmalıydı. Peki ama kapitülasyonlar neden kaldırılmalıydı? Şimdi size Sultan Abdülhamit'in iradesinin bile kapatmaya yetmediği ve Amerikalıların işlettiği genel evi anlatayım. 1907 yılında Galata'nın Karaoğlan sokağında sıra dışı bir olay yaşandı. Osmanlı vatandaşı Joseph Amerika'dan aldığı pasaportla İstanbul'a döndü ve kapitülasyonların sağladığı imtiyazla bir genel ev açtı. Osmanlı zabıtaları işletmeyi kapatmak istediler ama engellendiler. Çünkü Amerikan pasaportu sayesinde bu genel ev Osmanlı yasalarının dışında sayılıyordu. Abdülhamit'in polisi bile kendi başkentinde kanunları uygulatamıyor, yabancı devletlerin himayesindeki bu tarz işletmelere dokunamıyordu. Kısaca bu olay bile kapitülasyonların Osmanlı'yı nasıl çaresiz bıraktığını gösteren en çarpıcı örneklerden birisidir. Anlayacağınız üzere yıllardan beri ezilmiş, görünürde bütün kaleleri düşmüş, tükenmiş bir millet Atatürk'ün önderliğinde tekrar diriliyordu. Ancak savaş büyük imkansızlıklar içinde yürütülmek zorundaydı. Ne bulduysak kullanırız anlayışı hakimdi. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri de Kars Kalesi'nden getirilen toplardı. Kazım Karabekir Paşa'nın Doğu cephesinden kazandığı zaferle ele geçirilen eski Rus topları Batı cephesine taşındı. Bu topların bir kısmı Sakarya ve Büyük Taarruz'da kullanıldı. Bir kısmı ise eritilerek yeni mühimmat yapımına değerlendirildi. Böylece ordunun ateş gücü yokluk içinde dahi arttırılabildi. Kurtuluş Savaşı'nda Türk ordusunun karşı taraftan üstün olduğu iki şey vardı. Birincisi bizde subay fazlaydı, ikincisi ise kılıç. Eylül ayına gelindiğinde ise Türk ordusunun durumu son derece vahimdi. Cephede cephane neredeyse tükenmişti. Bu sebeple Türk askeri çoğu zaman mitralyözlerin karşısına kılıcını çekerek ya da süngüsünü takarak çıkmak zorunda kalıyordu. Mustafa Kemal'in yaşadığı dönem Türklerin soykırıma uğradığı zamanlardı. Osmanlı'dan kopan hemen hemen her ulusun öncelikli hedefi kendi topraklarında yaşayan Türklerdi.
Nitekim Yunanlılar bağımsızlıklarını kazanmak için Mora Türklüğünü yok etmişlerdi. Bu olay yalnızca Yunanistan'la sınırlı kalmadı. Osmanlı'dan ayrılan hemen hemen her ulus önce Türklere saldırarak onları ortadan kaldırmaya çalıştı. Artık elde kalan son kale Anadolu'ydu. Fakat Anadolu'nun durumu da pek parlak değildi. Ahmet Haşim'in 1919 tarihli mektubu bu toprakların nasıl bir halde olduğunu bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Gördüğüm Anadolu hakkında ne yazayım? Burada yaşayan halkı karıncalara benzetmek doğru olur. Gündüz güneşin altında yanmış, geceleri böcek sesleriyle dolu arazide yalnızca yiyecek peşinde koşan, neşesiz ve yorgun bir insaniyet. Yüzleri kıpkırmızı, dudakları çatlak, elleri kurumuş. Sabahtan akşama kadar ya ekin biçiyor ya da taşıyorlar. Tıpkı karınca gibi. Ama bütün bu çalışmaya rağmen karınlarını doyuramazlar. En zengin evde bile yemek diye sofraya çıkan suyla pişmiş bir fasulyeden ibarettir. Alman tıp heyeti Anadolu Türklerinin karınlarının kurtlarla, kanlarının parazitlerle dolu olduğunu ve bunun sebebinin beslenme eksikliği olduğunu ortaya koymuştur. Ekmek nedir bilmezler. Sadece mayasız yufka yerler. Tek nakil vasıtaları ağır kağınılardır. Hayvanlara eziyet eden bu ilkel araç adeta taş devrinden kalmadır. Öküz tezeği ise hayatlarının merkezidir. Kadınlar ve çocuklar yere düşen en ufak parçayı toplar. Yoğurup yuvarlaklar haline getirip duvara dizerler. Anadolu'nun duvarı bu tezeklerle sıvalıdır. Yemekleri ve ekmekleri dahi onun kokusunu taşır. Evler yontulmamış taş ve çalıdan yapılmış derme çatma barınaklardır. Kızılırmak civarında mağaralarda yaşarlar. Anadolu temizlikten mahrumdur. Yoğurt bile kaynamış süte kirli bir demir parçası ya da eski bir para atılarak mayalanır. Kalabalıklara bakıldığında çeşit çeşit topal, kambur, cüce, kör ve çolak görülür. Yine de siyah gözlü Anadolu kadınlarının, bazı gençlerin güzelliği emsalsizdir. Büyük taarruzdan önce Mustafa Kemal Paşa ordunun her hareketinin düşman tarafından izlendiğini biliyordu. Yunanların istihbaratı güçlüydü ama aynı zamanda rehavete kapılmışlardı. İşte tam bu noktada Atatürk'ün aklına dahiyane bir fikir geldi. Sahte bir çay partisi. Ankara'da bir söylenti yayıldı. Paşa büyük bir çay partisi verecek, davetliler çağrılıyor. Hazırlıklar yapılıyor. Şehirde gerçekten böyle bir hazırlık havası estirildi. Herkes Mustafa Kemal'in başkentte protokol ağırlayacağını düşündü. Hatta yabancı temsilcilere kadar yayılan bu haber Ankara'nın gündemini meşgul etti. Ama işin aslı bambaşkaydı. Ev sahibi ortalarda yoktu. Mustafa Kemal çoktan cepheye doğru yola çıkmıştı. Çay partisi hiç yapılmayacaktı. Bu sadece düşmanı oyalamak için hazırlanmış bir illüzyondu. Yunan istihbaratı Türkler taarruza hazırlanamaz çünkü Mustafa Kemal hala Ankara'da diye rapor veriyordu. Halbuki aynı saatlerde Anadolu'nun telgraf hatları kesiliyor, ordu güneyde gizlice toplanıyor ve tarihimizin en büyük saldırısı için hazırlıklar tamamlanıyordu. Savaştan önce İngiliz Mareşali Townshend Yunan mevzilerini inceledikten sonra Türkler burayı 6 ayda geçerlerse 6 günde geçtik desinler Demişti. Mustafa Kemal'in olağanüstü planı ve dehası sayesinde Türk ordusu 26 Ağustos'ta, yani taarruzun ilk gününde Yunan mevzilerini aşmayı başardı. Hani o 6 ayda geçilemez denilen yerleri Türkler 3 günde düşürmüştü. Sadece 4 gün içinde Batı destekli Yunan ordusu tamamen dağıtıldı. 30 Ağustos'a gelindiğinde ise Yunan cepheleri bütünüyle çökmüştü. Artık dağılan, paniğe kapılan ve askeri disiplini bozulmuş Yunan ordusunun imha edilme zamanı gelmişti. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa diğer komutanların ateş hattına giriyorsunuz uyarılarına aldırış etmeden bizzat ateş hattına kadar indi ve Yunan Başkomutanı Hacı Anestis'e cepheden seslendi. Hacı Anestis, mağrur kumandan, gel de ordularını kurtar. Tabii videonun bu noktasında söylenecek tek bir laf var. Allah bütün şehitlerimize, gazilerimize, Atatürk'e ve onun silah arkadaşlarına gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.